Müsait bir yerde inenlerin kanalı Sportaküs TV.
It's the one and only.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rojhat'la birlikte çok değişik bir şey yapacağız.
Evet. Çok değişik.
Bence kimse denememiştir böyle ilginç, böyle sapıkça bir şey. <laughs> Sapıkça.
Kimin fikri acaba bu?
Benim fikrim arkadaşlar, 6 tane Arda, pardon 6 tane Messi, 5 tane Arda aynı takımda. 6 tane Ronaldo, 5 tane Kroos aynı takımda. Bu bir kural arkadaşlar.
Evet.
Yani bunun dışına çıkamıyoruz. Yedek aldığımız zaman da Arda'yı Arda'yla değiştirmemiz lazım. Messi'yi Messi ile. Kroos'u Kroos'la, Ronaldo'yu Ronaldo'yla. Yani şekil bu arkadaşlar. Oyun planına girdiğimiz zaman hemen şöyle bakabilirsiniz. Ben Ronaldo'ları Messi ile durduracağım. <laughs> Arda ile kilit paslar atmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Kalede çok Arda'ya güvenmiyorum. Kroos daha iyi gibi duruyor Rojhat. Sen ne diyorsun?
Vallahi yani Arda bizi şaşırtabilir tabii. Ha şimdi burada tabii şöyle bir kural da var.
Beni
Biz bu hani Kroos ve Arda'yı evet kaleci olarak düşündük.
kalecinin Arda ve Kroos olması lazım. Onu da söyleyeyim.
O şekilde yapacağız. Bu denenmemiş bir yöntem. Eğer beğenin bunu ve yorumlar yapın. Biz de ona göre bunları tekrar çekip çekmeyeceğimize karar verelim.
Arkadaşlar Rojhat Türkçeyi geçen hafta öğrendi. Ben anlatayım. <laughs> Yani <laughs> arkadaşlar videoyu beğenirseniz yorum yapın. Devamı gelsin mi gelmesin mi?
Arkadaşlar esmiyor ondan. <laughs> Esmiyor.
Arkadaşlar <laughs> ya bir klima yaptırsınlar şuraya, söyle ya.
<laughs> Esmiyor. Esmiyor.
Patrona söylesene.
Stüdyoda klima yok. Bir kere stüdyomuzda klima.
Patrona söyle ya, bunu yaptırsın.
Tamam, patrona söyleyeceğim. Patron buyurun. Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, mücadeleye başlıyoruz.
Evet, girelim.
Ardalı Messi sporu ben yönetiyorum. Kroos Ronaldo sporu da bu yönetiyor. Kurolardan iyi anlar. Ve başlama vuruşu. İki takıma da başarılar diliyoruz ama ben kazanacağım.
Evet, ben de kendi takımıma başarılar diliyorum.
Cengiz Ünder Emre Mor maçında kaybettim.
Yok yok, ben size başarılar diliyorum. İşiniz zor çünkü.
Evet biraz zor. Hakikaten Ronaldo'yu nasıl tutacağım hava topunda ya. Bizim boyumuz biraz kısa kaldı.
Evet, biraz kısa kaldı boyunuz.
Evet, müthiş bir ambiyans. Hakikaten süper. Hofstadt Stadion. Ne <laughs> o?
Yok.
Ve Messi. Ve Messi yanında Kroos. Kaptanlığı Kroos'a vermişsin lan.
Kroos'a verdim. Ben öyle düşündüm. Kroos olsun dedim kaptan.
Aa, ayıp etmişsin Ronaldo laf çıkartır.
Ya şimdi hani kendini şey görmesin ya Ronaldo.
Niye bak? Maçtan önce niye bakmıyorsun? O kadar bak dedim sana. Ronaldo'ya ver şu kaptanlığı.
Hayır, bakmakla alakası yok. Ben bilerek verdim arkadaşlar. Niye?
Ankara Messi yazıyor. <laughs>
Kendini ikinci planda hissetmesin diye. Zaten Ronaldo birinci planda.
Güzel bir taktik aslında. Biz Arda'yı bayağı ikinci plana attık.
Şimdi Arda şey yapacak kendini. Ya bunlar beni öylesine maça çağırdılar.
Arda Turan, Arda Turan, Arda Turan.
<laughs> Bunlar beni halı sahaya çağırdıklarında gel, yoksa kaleye geç.
<laughs>
Yani bunlar beni. Neyse hadi.
Evet, mücadele başlayacak.
Tribünlerdeki yazıları okuyabiliyorsanız ve HD izleyen var mı bilmiyorum ama.
Evet. Bizim troll taraftarlar orada. Çinliler de geliyor böyle alakasız.
Kale arkasında olması lazım bizim tribünleri. Oraya sattık. Erdem'i falan oraya koyduk. Erdem falan var. Tanırız biz.
Evet.
Bizim çocuklar var ya, bu bizi bayağı takip ediyor. İlk abonelerimizden. Vallahi 100.000 olalım.
İlk abonelerimiz onlar.
Ben yine onları başımızın tacı. Hepsinin ismini tek tek sayacağım.
Onlar evet.
Şu an listem yok. Hepinizi sayacağım arkadaşlar. Her gün yorum yapanlar var.
Oo, bu pas çok iyi. Bu şut. <laughs> Penaltı.
Yok. Yok bir şey yok.
Orada bir şey var, bir dakika. Ama pas güzel ya.
Evet.
Tekrar izliyoruz o pası. Pası tekrar izleyin.
O güzel de dönmüş ha. Yalnız Messi Kroos'u tutamadı.
Yalnız iyi.
Sıkıntı. Su şişesi var arkada. Volkan bırakmış bunları. <laughs> Volkan demiş lazım olur kanka demiş.
Evet. Hava topu.
Messi. Yapma Messi. Yapma Messi. Kayıt devam ediyor mu diye baktım. Sen devam et. Öyle bir içime doldu da. Şimdi Arda araya girdi. Aslanım be Messi. Messi. Müslümansın işte Messi. <laughs> Nereden çıktı?
Nereden çıktı abi?
<laughs> Ne bileyim lan. Başka bir şey diyecektim. O kafam karıştı.
<laughs> Müslüman diye adam.
Müslüman değil adamsın diyecektim de Müslümanlık nereden geldi aklıma ya?
İşte o da inşallah ileride onu da şeye katacağız.
İnşallah Allah işte nasip eder inşallah.
Nasip ederse. Evet, bu o yan toplara
<laughs> Arda yürüyün diyor. <laughs> Yürüyün diyor Arda.
<laughs> Evet, Arda'dan bana büyük bir destek geldi. Yalnız yani yan toplara dikkat etmen gerektiğini.
Oğlum da öldüler bu bilgisayar arkada resimleri de.
Yan toplara dikkat etmen gerektiğini biliyorsun Ercan'cığım. İşte yine yan toplara.
Ya abi. Stoper Arda olanın burnu şeyden çıkmazmış. İler geride baksana.
Şuraya bak, 3 kişi orada ya.
Kaleci zaten.
<laughs> Oralı değil.
Neyse. <laughs> Şimdi Lionel Messi. Messi. Messi var mı pas isteyen?
Hayda, amma çektin topu ha.
Evet biraz saçmaladım ama Messi. Messi. Ah be.
<laughs>
Yine Messi. Messi uzaklardan.
O Messi'ye bak ya.
Ya hemen gol yememiz kötü oldu tabii ama.
Güzel paslaşıyorum.
Arda. Adamsın Arda. Şimdi Lionel Messi. Kroos var kalede.
Yakala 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 yakala.
Messi. Messi Kroos üstüne geldi.
Neyse, <laughs> Kroos orada çıldırdı.
<laughs> Yürüyen adam yazıyor.
<laughs> Atacağını mı sen?
<laughs> Arkayı gördün mü?
Aynen. Onu kime yazıyorlar ya?
Bayıldım.
Kim yürüyormuş?
Vallahi onu vallahi bunu hazırlayan Ömer bizim.
<laughs> Harika hazırlamış.
Ömer'e sormak lazım. Formalar bana ait ama.
Aa, nasıl bir ortaydı o?
Hakikaten ha, ben de şaşırdım öndeki.
Şimdi Lionel Messi. Messi. Güzel bir şut.
Ne?
Gol, gol, gol Messi.
Oo.
Kaptan atıyor. Kaptan Messi'nin golü. Lionel Messi.
Ya orada bir dakika ya.
Yürüyen adam yazıyor pankartlarda.
<laughs>
<laughs> Lionel Messi işte müthiş bir orta, kaleci Kroos. Kroos şey yapıyor gelişine.
Ya ama harbi şans ama üzerine gelmiş.
<laughs>
Baksana bak, direkt yani asist yapmış Kroos.
Kroos güzel bir asisti ama güzel asist hakikaten. Messi de atamıyordu, az kaldı ha. Senin stoperlerde Ronaldo var değil mi?
Evet.
Orta açmamam lazım çok fazla ya.
Yani almasan bana orada yorumlarda derler ki abi sen bilmiyorsun bu işi derler.
Yok yok. Rojhat iyi bilir. Hatta biz Roşat'la online da yapıyoruz ikimiz.
Evet.
Akıl çekiyoruz.
Onu da biz size de şey yapmak istiyoruz, göstermek istiyoruz değil mi?
Video yapacağız.
Göstereceğiz yani.
2'ye 2 arkadaşlar, rakip tanımıyoruz şu anda. Klasman olarak yükseldikçe <laughs> tanıyacağız inşallah.
<laughs>
Yükseliyor gerçi de. Oo, sana çarptı değil mi o?
Kroos sana çarptı ya.
Ciddi mi? Orada bakayım. Neyse, her pozisyonu şey yaparsak videonun sonu gelmez.
Ha, evet, aynen.
Merak edenler geri alır. Şey, bu da Murat Bardakçı gibi oldu. Merak edenler varsa.
Aynen.
<laughs> Ya kardeşim bak, bilmiyorsun. <laughs> Belge var.
Belge var, belge.
Bunlar belgeli.
Fikret Beyciğim, sana cevap vereyim. Kitaplar ne sebeple sizde acaba, hangi sıfatla?
PES'i yapan adamlar yapmış.
Paranın gücüyle canım.
Mail. <laughs> Adam hep mail gelsin istiyor.
Bahsedilecek parayı aldım.
<laughs> Hem de kızıyor ya, ayar oluyorum. <laughs>
<laughs> Ya siz de izleyin. Çok size faydalı gelecek.
Messi kafa vuruşu gol!
Aa! Bir dakika ya, bir dakika. Hey hey, beni konuşturuyor ya.
Lionel Messi! Lionel Messi!
Beni konuşturuyorsun.
Susacaksınız, kafa golü atarım. Stoperde Ronaldo var, kafa vuruşu Messi'den geldi. Yine bizim kaptan. Kaptan Messi'yi görüyorsunuz değil mi? 15 numara verdim Messi'ye. Yalnız güzel goldü bak. Şimdi Messi topuk pası Arda.
Hani her pozisyon izleniyorduk Ercan.
Arda'dan döndü.
Her pozisyon izleniyor.
Ama bu gol abi, gol izlenir yani.
Ya onu adam havadan vuramayacağını anlayınca yerden kafa vurdu. Neyse onu halledeceğiz.
Şimdi Lionel Messi.
Neyse.
Messi, Lionel.
Evet, Messi Lionel Ercan. Bir dakika ya.
Oo! Hey!
<laughs>
Arda, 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 Arda! Kaleci Kuro, Arda'ya bak.
Kroos'u da çok hafife aldın ya.
Belki yer dedim, ne bileyim. <laughs>
Evet arkadaşlar, siz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Messi, Ronaldo, Kroos var karşısında. Messi nereye gidiyorsun dedi. Messi nereye gidiyorsun dedi. Şimdi güzel pas. Lionel kesti. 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 Kaleci Kroos ve gol! 3-1 oluyor Lionel Messi.
Bir dakika, bir dakika, bu işe el koymak lazım arkadaşlar. Yani bu adamlar ayda Ronaldo sana orada artistlik yapacağım diye.
Sen onu deyince aklıma ne geldi biliyor musun? Levent Kırca'nın bir şeyi var ya böyle. <laughs> <laughs> İşler istediğimiz gibi gitmiyordu.
Hangisi?
<laughs> Son zamanlarda işler gitmiyor.
Aynen.
<laughs> Onun gibi oldu.
Onun gibi oldu ya. Şimdi bu işe el koyuyorum. Aha el bu.
<laughs> Şurada görüyorsunuz arkadaşlar.
Koydum.
İşte el bu.
Biraz bir kısmını koydum. İzlemek isteyenler Osmanlı Mecmuası'nın <laughs> biliyor musun? Onu da biliyorum.
Evet biliyorum, onu da biliyorum. Evet.
Şimdi Ronaldo vurdurmamak lazım.
Faul.
Güzel faul.
Yani orada adamı biçtin ya.
Abi ne yaptın ya? Abi Koreli hakem.
Tamam, Ronaldo 2 takla fazla atmış olabilir. <laughs> Yani.
<laughs> İki Arda var.
<laughs> Arda ne yapıyor?
<laughs> Yürüyor.
Ya çok sinirlendim.
Arda yürüyor.
Dövecek şimdi, yumruklayacak bir şey yapacak.
Ronaldo <laughs> aynen.
Oo ama ya.
Arda uçakta onu indirirsen merak etme.
Yani öyle atlarsan Ronaldo da 4 tur fazla atar yani.
<laughs> Bir dakika.
<laughs>
Şöyle dur, öbür Arda'yı götüreyim bari. <laughs> İki Arda var kalede.
Ya ben şeyimi göremiyorum. Pas atmak zorundayım. Göremiyorum yani.
Onu galiba bir tuşa basınca çıkıyor kanka. R1'e basınca çıkıyor yanlış bilmiyorsam.
Evet o bende. Doğru. Bir dakika ya. Bu ne yapıyor ya?
Arda, Arda, şimdi Messi, Lionel Messi, üçgen, ara pası üçgen. 3-1 bitti ilk yarı. Gerçekten çok çekişmeli arkadaşlar. Yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Devam edelim mi? Önerileriniz kimle kim olsun?
Evet, o çok önemli.
Çok önemli.
Kimleri istiyorsunuz? İkili ikili oyuncular.
Mesela atıyorum yani Sabri ile Selçuk Şahin aynı takım. <laughs> Ronaldo Messi falan oynarlar bence.
Yani oynarlar. <laughs> Oynarlar tabii. Yani yan yana denerler yani. Topları yalnız sahaya fazladan top gerekecek.
Kroos.
<laughs>
Gelemiyorsun, gelemiyorsun. Gelemiyorsan haber et. Oo.
Haber bizim işimiz. Evet ben de gol. Gol be. Geliyorum geliyorum arkadaşlar. Aha el burada. Geliyor. <clears throat> Evet, sessizlik bir şeyleri doğru yaptığımızı gösteriyor. Evet, Ronaldo takımı ateşliyor şu anda. Taraftarlar oradan yürüyen değil koşan adamım ben diyor. Kime yazdılar gerçi onu da bilmiyoruz ama neyse. Hadi bakalım. Evet Ercan, ne oldu ya, öndesin.
Şimdi Arda. Arda'dan Messi. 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 Messi topu aldı. Messi bir de orta açtı. Kafada vurur mu? Nereye vuruyor ki o? Nerede?
Ercan yapma böyle hareketler, ödüm patladı ya.
<laughs> Kanka o ara ben şey yaptım.
<laughs> Allah Allah.
Dinginleştim biraz o yüzden.
Ne yaptın? Yoga falan bir şeyler mi yaptın orada?
Aynen. Bu ara şey düşündüm. Kuşları düşündüm.
<laughs> Kuşları tamam. <laughs> Kuşları düşünmeye devam et.
Şimdi Ronaldo. Ronaldo, Arda yapma. Vurdurmayın. Hayır, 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 hayır.
Gol! İşte bu. İşte bu. Ya.
Ben buradayım diyor Ronaldo. Buyum ulan diyor.
Ya bak buyum diyor. O da baktı hayır benim diyor Ronaldo öbürü. Sonra öbürü geliyor hayır benim diyor Ronaldo.
Birazdan
<laughs> Ortalık karıştı.
Hangisi Ronaldo?
Birazdan da Burak Yılmaz gelir. O hareket benim lan der.
<laughs> Hayır Ronaldo benim falan.
Messi, Messi, Messi döndü.
Ronaldo.
Messi bir de orta açar mı? Açtı. Messi. Abi şu Messi bir kafa vursa var ya neler olacak.
Messi yalnız acayip yükseliyor ya. Zor yani zapt ediyorum. Evet yine geliyorum.
Abi adam her şeyi çalışıyor ya. Profesyonel adam.
Aa.
Ama iki farklı...
Bak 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 bak. Müthiş müthiş gol mü? <laughs> Penaltı.
Arda! Arda Turan! Arda müthişsin Arda!
Penaltı.
Lionel Messi. Messi, Messi.
Penaltı ama ya.
Yok abi hiçbir şey yok ya. Kıl, kıl.
<laughs> Arkada neler oluyor? Yalnız orada bir dakika, hey hey.
Açma. Of be.
Ercan yan toplarda iyi değil arkadaşlar.
Abi yan toplarda iyi olacak bir de şeyimiz var mı sence? Birisi 1.60, birisi 1.70. <laughs>
Gol. Oo!
Abi ne yapayım ya? Arda tutacağı yok, Messi koyuyorum bari.
<laughs> Adam yalnız Arda hiç oralı değil yani.
<laughs> Bak bak Allah aşkına ya.
Bir dakika, Arda hiç oralı değil yalnız.
Arda handball kalecisi.
<laughs> Arda mı çıkarttı onu?
Yok Messi çıkar.
Messi. Bir an böyle elini falan orada.
Yok orada handball kalecisi ya. Şimdi Messi indir abi, indir indir.
Çok güzel, çok güzel.
İndiremiyoruz. Ronaldo değil mi o? Hayır.
Gol mü? Ah be. Yalnız daha şutu <laughs> daha şutu yeni çektim.
Arkadaşlar.
Arda itiraz ediyor bir şeylere kalede.
<laughs> Rüştü gibi.
<laughs> Yani. Yok ya, Rüştü de
Dakika 72 oldu.
Volkan daha çok sanki öyle ama Rüştü
Rüştü eskiden her şey hani offside derdi ya.
ha, evet biraz offside'lara takıntısı vardır Rüştü abi.
Sağ olsun Rüştü abi. Konuşuruz arada bir. Bu da Rüştü'yü tanıyorum itemi. <laughs>
Ha. Rüştü abi iyidir.
İyidir abi, tanıyoruz. Bir tanımadığımız adamlar. Allah.
Yani bizim adam ya, işte bizim abimiz. <laughs> Bizim mahallenin abi.
Benim abim nasıl bir abi?
Mahallenin abisi diyeceğim artık yani.
<laughs> Messi, Messi, Messi uzaklardan. Abi ya iyi yer tutuyor bu kaleci. <laughs> Yapma be. Şimdi biz de. Abi kafa topuna çıkıyor Messi ya. Şuna bak ya.
Hakikaten.
İşte hırs bu.
Bir dakika. <laughs>
Messi uzaklardan, Messi dışarıda. Arkadaşlar siz kontrol edin. Hile karıştırmasın. Şimdi gider fazladan Ronaldo koyar. Ben sarı kartlıları bir çıkartayım aga. Sonra sıkıntı. Bir dakika. Neyse sen dur orada. Bir tane kalsın. Hakkımız bir tane kalsın. Değişiklik hakkımız dolmasın.
Evet.
Sen üçünü de değiştirdin herhalde.
Yok yok. Aa, üçünü değiştirmiş miyim?
Evet. Bas ya, geri bas.
Neyse ya.
Ben bir tane dursun. Birazdan bir daha belki.
Sana lazım olabilir tabii.
Arda'nın tabi biraz dayanıklılığı düşük. Şimdi Ronaldo
Ronaldo. Ronaldo kaçırır mı? Hayda, kaç kişisiniz orada ya? Bir dakika.
var ya. Yemin ediyorum.
Çete gibi geldiler ya.
Aa!
Ama orada Ben de vur.
Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya.
<laughs>
Ya bir tane kurtar ya, bir tane ya. Ya 3-1'den 4-3 oldu ya. Bir kaleci bir tane kurtar ya. Bak bir tane kurtarsan neler olacak ya.
Ya bu ben de böyle 3-1'den falan 4-3 skoru olunca aklıma hep Rapaić geliyor. Siz de YouTube'a girip izleyebilirsiniz. Fenerbahçe Gaziantep Rapaić yazarsanız o akşam evet ya o çok efsaneydi ya.
Rapaić uça atmıştı değil mi bir tane de?
Hele
Birer birer sıyrıldı rakiplerinden. Rapaić, Rapaić, Rapaić geçecek mi? Rapaić aşırtma bir vuruş, gol! Rapaić atıyor, 4 oluyor.
Ben radyodan izliyordum. 3-0'dı maç. Küfür ediyordum en son o da küçük yaşta. Ya küfürden kastım öyle çok büyük şeyler gelmesin aklınıza.
<laughs> Yani isyan diyelim.
Sonra bir baktım. <laughs> Aynen. Ama tabii o zamanlar yine ya şimdi kim yani takımına şey diyor 3-0'dan 4-3 yapar diyor. Eskiden vardı öyle şeyler. Ruh vardı.
Vardı ya, evet vardı gerçekten.
Ve oyuncular daha kalitesizdi yani. Öyle çok tanınan adamlar yoktu ama işte ruh vardı. Messi, Messi, Messi müthiş çalım.
Onu yemeyecektim, onu yemeyecektim ya.
Müthiş çalım ve gol! Messi! Susacaksın diyor, 4-4 oluyor. Adam sanat hadi. Hadi.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim.
Hadi.
Beraberliğe sevindiğin kadar maçın başında niye sevinmedin yani?
Ya Muhammed'le Ömer'in sözü bu yani bizim değil.
<laughs>
Onlar konuşsun.
Olsun, sorun yok.
Arkadaşlar bizde şey var, maç 2-2 oluyor seviniyorsun ya, maçın başında niye sevinmedin yani?
4-4'lük maç yalnız yani.
Bence mantıklı. Koreli taraftarların önünde seviniyoruz.
Evet, İlhan Mansız'dan bir oradaydı.
<laughs>
<laughs> Asyalıların şeyi oldu ya. Başka kim getirecek bu maçı oraya?
Ama şu çalım hakikaten bak müthişti ya bak.
Ya orada
Bir daha göster.
bir daha göstermeyin. Bir daha göstermeyin.
Bak bak abi bak. Müthişti ya. Şu dönüş var ya bak. Şu var ya. Yani <laughs> bin poşeti.
Yok, Ronaldo A101 tercih etti. <laughs> Ronaldo A101 tercih etti.
<laughs>
O biliyorsun yani Messi bir şey Adidas giyiyorsa o Nike giyer yani, öyle düşün.
Aynen. My name is Cristiano Ronaldo and I used to Hacı Şakir.
Oo. <laughs> O da güzel.
Arda yürümeyi tercih etti.
Evet. Ben de. Şimdi bu.
Ya
Evet. Evet. Yap onu. Yap onu. Vur ona.
of var ya.
Oo.
Allah'tan cross'tu o ya.
Ama taç. Niye senin ya?
Ne demek kimseye dokunmadık ya.
Dokunamadım. Dokunamadım ya. Seninki dokunamadı.
Lan manyak, ben de dokunacak adam olsa bu kadar kafa golü atar mısın manyak? <laughs>
Ah be.
Zıplayamaz. Her orta gol olur mu arkadaş?
En azından dokunaydın iyi olurdu. <laughs>
Arda şimdi Kroos'a ama Kroos ve 90 dakika bitiyor. Uzatmaları açmış mıydık ya?
Altın gol yapalım mı ya? Çok zevkli olacak.
Var mı bunda? FIFA'da var o.
Burada yok mu altın gol?
Yok.
Çok kötü. Altın gol gerekiyor o heyecan için.
Uf. Şuraya bak ya. Bak abi bak. İlginç. Neyse.
Gerçekten ilginç, evet.
İstatistikler de çok benziyor. Müthiş bir maç oldu. Nefes kesen bir maç. Şimdi Arda eyvah Messi'ye dedi ki nereye?
4-4'lük diyelim biz bu maça. Hazır 4-4 iken.
<laughs> Aynen. Ne oluyor ya?
4-4'lük maç. Ah be. Orada güzel hareketler sergiledim ama.
Bir dakika, bir dakika. Hey, hey, hey.
Şimdi Messi, Messi, Messi. Vur Arda, Arda.
Bırakmayın.
Arda.
Bırakmayın. Bırakmadım, bırakmadım.
Messi. Ay önümde kal be.
Söyleyin be! Allah rızası için söyleyin be!
Yanımda kal, gecemde ol diye.
Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be?
Olmadı.
Eyvah. Hep kanatlar oynuyor ama Arda dedi ki nereye lan dedi. Şimdi aldı. Şimdi Arda. Arda şurada bir oyuncu değiştirelim. Son bir oyuncu hakkımız vardı biliyorsunuz gençler. Ve hakkımı kimden yana kullanayım biliyor musunuz? Şöyle sol bek ölmüş mesela. Hemen. Ve doldu. Eyvah ya işte var ya. Bir anlık konsantrasyon kaybı böyle bir
Onu böyle havada tutasın geliyor ama gitti.
şey.
Gol.
Kalbim.
Ya durum öyle bir şey ki şutu çeken golü atabilir yani.
<laughs> Aynen ya.
<laughs> Önemli olan şut çektirmemek yani.
Ben ortadan da <laughs> sıkıntıdayım.
<laughs> Evet, sen ortada. <laughs>
Arda nefis yükseldi. Şimdi Lionel Messi. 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 Arda. Messi. Aradan kaçan var.
Bırakmadım, bırakmadım.
Messi. Şimdi orta açar mı? Messi. Messi boşta. Messi vurur mu? Messi vur. Gol! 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 Messi 5-4 oldu. Messi 5-4 oldu. Müthişsin Messi.
Ya o nasıl olur ya orada.
Nefes kesen bir maç. Messi. Messi, Messi, Messi.
Ya olaya bak, indirdik doğru ama.
Penaltı. Yine penaltı.
Keşke penaltı verseydi.
Köşeyi tahmin etsen de tutamıyorlar kanka. Öyle bir sıkıntı vardır yani. Ronaldo. 105. dakika. Şimdi Arda. Ronaldo Arda mücadelesini izleyeceğiz. Arda. Ronaldo kafa vuruşu Arda'dan. Arda'dan bisküvileri.
Evet. Of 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 be. İşte bu Kroos.
Müthiş bir goldü.
Müthiş bir gol attı.
Bunu normal kaleci de kurtaramaz.
Ya buna aynen ya, buna Arda falan hiç alakası yok yani.
Evet, müthişti ya.
Acayip vurdum ya.
Abi kaptanlığı Kroos'a vererek onu kazandın değil mi?
Kazandım, adamı kazandım. Yalnız şuradaki hamle çok kritik de onu göstermek istiyorum ben. Şurada topu alırken orada bir bime gönderdi Arda'yı, evet.
<laughs> Aynen. Öbür tarafa.
Orada vurmuşum ya.
Müthişti ya. Neyse.
Evet.
Yani bu demek oluyor ki erken bitmiyor maç.
Evet, maç bitmiyor.
Ve son yarı arkadaşlar. Bizim
Kim kazanır arkadaşlar? <laughs> Yapalım böyle.
<laughs>
Kim kazanır? Evet.
Ankara Messi.
Evet, hadi bakalım. Evet, bu son. Bu son. Ne diyorsun Ercan? Görüşlerini alalım. Yiyeceğim mi golü kesin? <laughs>
Kanka benim söyleyeceğim şey şu. Atıf şey şu.
Altı şey şu çok güzel. O espri de artık. Yani şeyi <laughs> soğuk esprilere bile koymuyoruz artık onu.
Hayır.
Aa, geldi geldi.
Üzerime geliyor zannettim.
Bende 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 bıraktı. Ah be. Ulan jenerik atayım dedim ya.
Ulan Arda. Nefissin Arda. Messi.
Bırakmam. Bırakmam. Vermem. <laughs> Abi.
Aa, müthiş bir mücadele. Sevgili kalk oğlum kalk.
Kalk kalk. Nereye? Faul.
Aynısı şu an FIFA'da olsaydı 100 saat yerde yatıyordu ha.
Ne oluyor, ne oluyor? Şşş. Hayır, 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 hayır. Onu geçirtmeyin. Geçirtmeyin onu.
Hayır, el var.
El yok. Ben de. Gidiyorum. Aa, Kroos.
Aslansın be. Hayır hayır.
Ben de. Ben de.
Vurdurma.
At. Vur. Gol.
Hayır dışarıda.
Gol, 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 gol.
Beyler şu ana kadar yaptığımız en keyifli maç var ya.
Yarım gol sayın bunu ya bari. Bu gol <laughs> buçukla falan.
<laughs> Of var ya.
Paslı gel.
Hayır arkadaşlar, içeri doğru sıçmak neymiş şimdi anlıyorum.
Ben de. <laughs> Aa.
Şimdi Messi, Lionel Messi. Messi, Hasan Ali bastırdı.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Of. Şimdi sıra bende.
Messi nereye dedi?
Oo. <laughs> Bir dakika.
Profesyonellik.
Evet, top bende. Şimdi bindiriyor. Kim bindiriyor? Şener. <laughs>
<laughs>
Ya burada gol! Gol! Gol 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 gol! İşte bu. Ronaldo ele aldı Ronaldo. İşte el bu. Eli ele aldı Ronaldo. <laughs> Abi işte ya bu ya. İşte bakın takım bu ya. Rahatladım.
Her şey bitmedi bitemez.
Ne kadar vaktin var?
3 dakika. Hırvatistan maçı. Koşan bir takımız. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Aa, çirkef yok. Çirkef yok.
Şirket yok ya. Normal kaymadım ki.
Boşta bir adama kaydın ya.
Nasıl kayayım öbürüyle uğraşırken? <laughs> Benim de bir kolla oynuyorum yani. Ve öbürü herhalde galeyana geldi. <laughs> Ne diyorsun bu işe?
Şimdi Messi. Messi. Güzel pas. Messi.
Yakalarsın.
Messi. Vur oğlum.
Hayır.
Ya abi kafa topları beni bitirdi ya.
Vur.
Bir tane.
<laughs> Ve maç biter.
Aa.
Ve maç biter. İşte bu. İşte bu. Ya çok iyi mücadele ettin.
Abi çok.
Tebrik ediyorum ama.
Abi kafa topları olmasa Ardalar mutlaka almıştı ya.
Ya şimdi bunlar yani.
Abi gerçekten çok alakası yok mu ya? Yani var ya, her kafa topunda böyle bir Yusuf Yusuf oldum ya. Ronaldo
Kaç kafa golüm var benim? Bir tane ben. Son gol herhalde.
bayağı var ya. Yok mu?
Başka kafa yok, golü yok ki.
Hatırlamıyorum ki.
Başka kafa golü yok arkadaşlar.
Hatırlamıyorum. Doğru olabilir. Ama bir Yusuf Yusuf olmadım değil yani. Bir de bir şey söyleyeceğim. 6-5 maç benim adamlarımdan bir tane bile doğru dürüst yok. Onda 8-0'lık bir adam var. Bence tarafsız olmalı.
Hayır. Ha, ya o verdiği işte not ya. Nota ne bakıyorsun?
15 numaralı Messi de bayağı gol attı yani.
Tamam, not vermiş yani.
Benim bildiğim kadarıyla.
İşte o notlara bakmayacaksın.
Neyse.
Genelde kazanan.
Arkadaşlar gerçekten 3 kilo verdim <laughs> 10 dakikada.
Hakikaten ya acayip, acayipti gerçekten.
Müthiş bir maçtı. Bunun devamı gelsin diyorsanız Seri haline bağlayın ve şu futbolcularla yapın diyorsanız yoruma mutlaka yazın arkadaşlar. Bir de şurada <laughs> bak bak gölge sanatı.
Burada bir şey, burada bir not eklemek istiyorum.
Heh.
Aynı takımda olmak zorundalar mı? Futbolcuların.
Ya yakın olsunlar en azından.
Siz güzel eşleştirmeler verin. Belki farklı takımdan o da olabilir.
Evet. Ve aynı takımdan olmasının sebebi şöyle dedim. Hani bir rekabet daha da olur.
Ha tabii aynı takımda.
Aynı milli takım ya da aynı takımdan olanlara biraz daha ağırlık verin arkadaşlar.
Evet, o daha iyi olur. Yani şey
Mesela Dybala, Higuain gibi mesela.
evet. Dybala Higuain mesela güzel bir şey örnek.
Atıyorum. Evet. Bu tarz şeylerle yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Beğeni yağmuru bekliyorum bu maça. Lütfen Piton'a tokatları tok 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 indirin arkadaşlar.
Tokatlayın, evet. Evet, o bir butona tıklayın.
Ve evet, her zaman olduğu gibi. Olur ya, belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Hope you're ready for the next episode.